Nasıl başladınız?
Yola çıktı. Sıcak lavaş yaptık işte. Ondan sonra içine döner sıcak sıcak gittiği zaman soslu.
Ne sos koyuyorsunuz?
Ee, özel bir sosumuz var.
Domates sosu, salça.
Yok, özel bir sosumuz var. Onu da sırrını versek o da olmaz.
Söylemeyeyim de. Sonra sen bana söylersin.
Evet, sonra sana söylerim.
<laughs>
O ayrı konu. Bir de S S K var. S S K döner.
Ne o? Ses, Sosyal Sigortalar Kurumu.
Evet, <laughs> o da S S K e, sos, soğan, kaşar.
Ha, o, o da değişik.
O da ayrı bir özel. İçinde soğan, kaşar, sos.
Peki ilk önce bu sadece döner ve şey veriyordunuz.
İlk önce sadece döner, döner veriyorduk.
Döner veriyordunuz. Yanına cacık.
Yanında bir cacık ikram ediyorduk.
İkram, parasız.
Parasız.
Ha.
Tekrar salata ikram ediyoruz.
Şimdi bu büyüklükte değildir tabii yani.
Salatamız da ikram. Buna da para almıyoruz. Para almıyoruz. Aynı bu şekilde. Yok. Beş kişi hesap, büyükle beş kişi aynı öyle.
Veriyorsun.
Dört kişiye bu şekil.
Böyle narlı marlı.
Aynen öyle.
Sonra mantar.
Mantar, köz domates, biber o da ikramımız.
Ona da para yok.
Ona da para yok.
O ne güzelmiş ya.
Caca da para. Bir de ayrıca imrik helvasını dondurma ikram ediyoruz.
O da bedava.
Yemeklerden sonra o da bedava. Kahve ikram ediyoruz, onlara da bedava.
Bir tek parayı buradan alıyor.
Sadece sadece talep bunlar, başka yok.
Peki siz açtınız. Kaç yılıydı ilk?
seksen altı.
Burada aynı yerde açtınız.
seksen altı aynı yerde, aynı burada başladı, başladı burayla yola çıktı.
Sonra bütün Ankara'ya yayıldı.
Sonra her tarafa yayıldı.
Peki e, sizin döner niye lezzetli? Onu bir söyleyin bana.
Dönerimiz niye lezzetli? Döner özel süt danası. Erkek süt danası alıyoruz. Özel bir şekilde terbiyesi yapılıyor. Terbiyesi tabii e,
Soğan, süt.
soğan, süt. Bir de ekstra başka bir şey de var. Ondan sırrını söylemek istemiyorum. Onu sana sonra söyleyeceğim onu abi.
Sonra kulağıma söyle.
Sonra sırrı da o şekil.
Ha.
Özel süt danası.
Onu bekletiyorsunuz biraz, dinlendiriyorsunuz.
Bekletiyoruz, terbiyesini dinlendiriyoruz. Ondan sonra takılıyor, pişiyor.
Kaç kilo bir taktığınızda?
seksen kilo, doksan kilo bir taktığımızda o şekil.
Eti nereden alıyorsunuz? Mezbahadan mı?
Eti e, kasabımız var.
Yani bildiğiniz et sizin için özel mi?
Özel kasaptan alıyoruz. Tabii özel kendi kasabımız.
Hayvan nereden geliyor? Nerenin hayvan? Doğu'nun mu? Balıkesir'in mi? Afyon'un mu?
Afyon'dan.
Afyon danası.
Afyon'dan, evet.
Ha.
Afyon'dan alıyoruz.
Güzeldir Afyon danası.
Güzel.
Severim ben.
Süt danası. Eti de güzel, lezzetli. Ondan sonra burayı zaten o şekilde meşhur oldu.
Ee, peki bu kaç tane takıyorsunuz günde tahmini?
Günde iki yüz elli kilo. Yani iki yüz elli kilo, evet.
iki yüz elli kilo. Yaz kışta fark ediyor mu bu?
Şimdi kışın daha farklı, daha güzel oluyor, yoğunluk oluyor. Sabah on birden, sabah on birden gece sabah altıya kadar döner bulunduruyoruz. yirmi dört, yirmi dört saat açık.
Neredeyse yirmi dört saat.
yirmi dört saat.
yirmi dört saat açık.
Evet.
Ee, peki gece işi, esas gece işi mi?
Gece daha yoğunluk oluyor.
İşte insanlar eğlenmeye çıkıyorlar.
Niye?
Son e, noktayı buradan, son noktayı burada dürümünü yiyip son nokta orada, oradan eve.
As oradan eve. Peki nasıl hazmediyorlar bu döneri?
Ama yemeklerimiz e, öyle bir lezzetli ki hafif, insanlara dokunmuyor.
Bakamıyor.
Yani yediği an üstüne yatıyor, hiç sıkıntı yok.
Peki e, dönerden sonra gördüğüm kadarıyla siz pideye de girmişsiniz.
Evet.
Kapalı döneri.
Sonra da, da pideye gittik. Evet.
Bu ne şimdi?
Bu da kapalı kapalı döner.
Dönerli pide galiba.
Yani pişmiş döner hamurun içinde sarılıyor, fırına atılıyor, pişiyor. İçinde kaşar da var, kaşar da var.
Peynir konuyor. Ha.
Üstüne de yumurta. Bu da bu şekilde pidemiz.
Sonra lahmacun da yapıyorsunuz.
Sonra da lahmacun yapıyoruz. Özel merdane açılmış, özel kıyması hazırlanmış. Merdane lahmacun.
Maşallah koskocaman
Evet, aynı. Bir kişi aynı. Yani o bir lahmacunu bir kişi de yesen bütün eşantiyon aynı veriyoruz.
geliyor.
Aynen. Cacık, salata, mantar. Bunlar hep ikramımız. Bir lahmacun yanında.
Ee, şeyi de tatlısını da veriyorsun.
Hiç, hiç tabii tabii. Ayrıca de irmik helvasıyla dondurma.
<laughs> E, güzel bir şey.
O da var. Evet, çok güzel. Evet.
<laughs> Peki başka bu, bu ne?
Bu da dönerden beyti.
Ha.
Döner beyti. Lavaşın içine döneri koyuyoruz, sarıyoruz. Ufak ufak doğranıyor. Üstüne tereyağı, sos, yanına yoğurdu var. İşte pilavı var. Köz biberi var. Bu da o şekilde özel bir menü. Tabii bunları sonradan çıkardık.
Şu ne?
İlk önce dürüm döner. Bu da Ali Nazik.
Ali Nazik, dönerli Ali Nazik.
Döner, evet. Döner de Ali Nazik.
Ha, kıyma yerine siz e, döner kullanıyorsunuz.
Evet. Aynen öyle. Şimdi pidesi var. Üstüne patlıcan. Onun üstüne döner, yoğurt. Yanına da kaşar. Böyle süsünü verin. Bu da bu şekil.
Ama burada en çok tüketilen bu.
Tabii en çok dürüm döner. Bunları sonradan ilave ettik. Bu şekilde sade işte dönerimiz.
Böyle sade de geliyor mu?
Tabii sade de geliyor böyle. Bazı insanlar hani rejim yapıyor, lavaş yemek istemiyor. Sadece et yiyen de var. O da var Mehmet abi.
Evet, evet. Bu zararı yok bu etin.
Hiç zararı yok. Kârı var, zararı yok.
Lavaş yemedi. <laughs> E, Peki kim müşterileriniz kim?
<laughs>
Herkes mi?
Müşterilerimiz herkes.
Çoluk, çocuk, genç.
Yani bürokrattan tut, bürokrattan tut şeyler.
Geliyor mu şeyler, e, politikacılar falan da geliyor?
Tabii ki, tabii ki. Aynen öyle. Aynı politikacı geliyor. C H P'den gelen var, AK Parti'den gelen var, milletvekillerimiz geliyor. Hani isim bilmiyorlar şey ha.
Ya isme gerek yok.
Geliyorlar. Ünlüler geliyor mesela, sanatçılar geliyor. Bunlar hep burada dürümünü, tadını alıp gidiyorlar.
Hmm. Alıp gidiyorlar. Hele o meclis çalışmalarına gece yarısı falan buraya,
Evet, aynen öyle. Tabii ki. Aynı buraya
burada karnını doyuruyor, tekrar meclise.
karın doyuyorlar. Tekrar mecliste. Tekrar görev başına.
<laughs> Peki İsa Bey, çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim Mehmet Bey.
Şimdi şunların bir tadına bakayım.
Sağ olun.
Ee, sabırsızlanıyorum.
Tabii ki.
Bakalım nasılmış tadımız.
Önce bence dürümden başlayayım.
Baş.
Ben döneri severim. Hele dürümle ve de o İsa Bey'in açıklamadığı özel sosla birleşince çok güzel olmuş. Saf yiyince e, gerçekten e, dönerin e, lezzetinin farkına varıyorsunuz. Hakikaten dana etinin bütün özelliklerini yansıtıyor. Bu e, dönerli pide de değişik olmuş. Peynir de yakışmış. Tabii bunların hepsini e, yememe imkan yok. Ama şaşırdım. Eğer gelip de şu dürümü ısmarlarsam bu bedava, o bedava, bu bedava, e, üstüne tatlı bedava, üstüne kahve bedava. Yani bir dürüm parasına <laughs> bir kendime bir ziyafet çekme olanağım var. Aklınızda e, bulunsun, Ankara'ya gelirseniz siz de bu dürümü yerseniz benim ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Ankara'daki balıklı, etli, bol mezeli lezzet durakları yolculuğumuz burada sona erdi. Sanırım birkaç kez daha Ankara'ya geleceğiz. Bir sonraki programda buluşmak üzere, hoşça kalın.